Bakın biz on beş Temmuz darbesiyle karşı karşıya kaldık ya. Muhakkak ki milletimizin cesareti ve feraseti. Ama Allah'ın yardımını da unutmayalım ya. Hiç, hiç unutmayalım. Allah'ın yardımıyla. Neden? En zor zamanlarımızda millete. Şimdi diyorlar ki Türkiye'ye Afganlar geliyor. Sadece bize gelmiyor, bizden batıya da gidiyor. Ama o eleştirenlere bir şey daha söylemek istiyorum. Bu memleket fakr-ı zaruret içerisindeyken, bir tek silahı bir tek kurşunu yokken kurtuluş mücadele, istiklal mücadelesinde Pakistanlı ve Afganistanlı kardeşlerimiz şu kollarındaki bilezikleri sattılar ve Türkiye'ye gönderdiler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve ondan artan parayla da, bugün tekrar söylüyorum, bilmeyenler bilsinler, İş Bankası kuruldu. Onlardan artan parayla. Şimdi her şeyi unutacağız. Her şeyi unutursak yarın gelen gelecek nesil de bizi unutur bu sefer. Mezarlarını unutur. Çocuklarımız annelerini, babalarını unuturlar, dedelerini unuturlar, huzur evlerine gönderirler. Bizim de batıdan farkımız kalmaz. Bizim bir misyonumuz var. Evet, yaşayacağız doğru. Ama başka bir şey daha var. Biz dünyaya şu Anadolu medeniyetinin asaletini göstermekle yükümlüyüz. Biz Müslümanız. Bizim dinimiz bize bir şey öğretir. İyilikleri anlatacaksınız, kötülüklerden de sakındıracaksınız. Bu bir emirdir. Dünyanın her tarafında bunu anlatmakla mükellefiz. Bizim dünyaya anlatmamız da gerekli olan budur. Bizi sadece o sömürge medeniyetinin bir parçası haline getirmeye çalışanlara da teslim olmamalıyız. Onun için başımıza türlü türlü sıkıntılar gelebilir. Ama bilesiniz ki elimizi yoksuna uzattığımız sürece hem Cenab-ı Allah bizle beraberdir, hem vicdanımız bizle beraberdir, hem de ifade etmem gerekiyor ki gelecek nesillerimiz de bizi unutmayacaktır, tarihimizi ve medeniyetimizi unutmayacaktır.